Baba,
Söyle yavrum.
en fazla kaç yapıyor bu alet?
Sen ne kadar istersen o kadar yapıyor yavrucuğum.
Ee, peki ya siz en çok kaç yapıyorsunuz hocam?
Vallahi gençliğimde seksenle viraja girdiğimi çok iyi bilirim.
Vay, Vay be. Ha?
Şu anda kaç yapıyor mesela?
Bilmiyorum, şuralarda bir yerde yazıyor olmalı.
Vay be. Saatte dört kilometre.
Yok ya. Ya o zaman babam bu yaşına göre hiç fena değil yani, değil mi? Vay.
Evet, duran bir arabadan çok daha hızlı.
Angut! İstesem buna patinaj bile çektiririm.
E, affedersiniz ama bok çektirirsiniz hocam.
Tamam ulan, bas bakayım şuna.
Hay hay, emredersiniz.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ne oluyor buna? Aman Allah'ım. Ne oluyor buna? Hoş! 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 İntikam vakti geldi. Kel aynaklar.
Bu yaptığın yasal değil biliyorsun değil mi baba?
Sen yasadan ne anlarsın? Kriminal herif.
Uyarmadı deme Bedri Bey. Saçıma dokunursan seni Milli Eğitim Bakanlığı'na şikayet ederim.
Kimi kime şikayet ediyorsunuz lan? He? Kimi kime?
Seni... Hangi bakanlıktı lan o? Ha?
Be aptallar, be cahil adamlar. Böyle mükemmel bir intikam hazırladıysak herhalde kitabına da uydurmuşuzdur.
O da ne ya?
Tevhid-i Tedrisat Kanunu. <laughs> Kulağa ne kadar hoş geliyor değil mi? Üstelik içinde tam sizlere göre de bir madde var. Okuyorum. Mekteplerdeki erkek talebelerin saçları üç numara kesilecektir.
Üç numara ne demek ki?
Eşek tıraşı demek. <laughs> Hadi bakalım berberler. Allah ne verdiyse.
Durun! Durun ya! Benim de saçımı kesemezsiniz.
Sebastian, oğlum manyak mısın? Senin saçını falan kesen yok.
Ama o zaman da haksızlık bu.
Oğlum git başımdan. Delirtme beni. Saçını başını yolarım. Yürü lan, yürü. Haydi bakalım. Kesim başlasın. Hücum! E hani alkış? Hani alkış?
Kesin, kesin! Elinizi korkak alıştırmayın. Alkış! <laughs>
Bir dakika ya. Ben de bunun intikamını almazsam bana da kötü Kenan demesinler.
Merak etme, demezler zaten. Bundan sonra sana deseler deseler en fazla Keltoş Kenan derler. <laughs> Gülmek serbest. <laughs> Gülün lan. <laughs>
Lan ağlama kurban olayım lan. Zaten madara olduk okula. Ne yapacağız lan matkap?
Dehşet verici bir intikam alacağız. Başka çaremiz yok.
Nasıl yapacağız ki? Lan psiko. Ne? Aynı götüme döndün lan.
Hadi ya. Kulağına kaşık sokalım, anca ödeşiriz.
Çorba kaşığı mı?
Fark etmez. Çay kaşığı da olur.
Bilmem. Girer mi ki lan?
Girer.
Saçmalamayın lan. Psikopat mıyız biz?
Değil miyiz ya? Değil miyiz?
Koş kalk! Günaydın arkadaşlar. Kaldırın şunları, kaldırın, kaldırın.
Kaldırın. Çabuk. Kalkın. Kalk kardeşim kalk. Toparlan hadi. Sen hazır mısın? Saygı duyarım. Aferin.
Oğlum bırak lan. Ya bırak. Oğlum. Selam asker abi.
Ne oluyor lan? Ulan Bedri. Yaktın bizi. Bizi de.
Nereye gidiyoruz lan? Orduya. Ne ordusu lan manyak? Ordu lan ordu, bizim ordu. Bizim ordu.
Ya bizim başımıza neler geldi ya?
Toplu halde askerlikten kaçan şahısları yakaladık komutanım. Tamam. Getirin tamam. Emredersiniz tamam. Tamam tamam. Tamam tamam.
Hocam bir saniye ya. Ya ne askerliği ya? Biz daha öğrenci sayılırız hocam ya.
Ya susturun şunu, sonra da kaldırın giysin.
Emredersiniz komutanım. Sus, kalk, giyin, toparlan.
<laughs> Vallahi biz de bu ordu varken milletimizin başına hiçbir şey gelmez, değil mi?
Amin. Çok şükür.
Bunu ödeyeceksin Bedri.
Hadi çocuğum hadi.
Allah'ım nedir bu başımıza gelenler?
Bunun askerlik çağı henüz gelmedi komutanım. Kendini yaşlı hissediyor geri zekalı.
Hayır aşırı.
Emredersiniz komutanım.
Baba bize bunu niye yaptın?
E, şimdi konuşamayız Dümbük oğlum. <laughs> Yemin törenine geldiğimde fotoğrafını çekeceğim. O zaman konuşuruz. Hayırlı tezkereler, hayırlı tezkereler.
Ne vuruyorsun ya Allah Allah?
Hadi çocuğum, hadi çocuğum.
Giden oğul hiç gelir mi yerine? Ah evladım yaram indi derine.
Hele bakın zalimin eserine.
Yazdığım mektupları teker teker yırtacakmış. Çektiğim mesajları okumadan atacakmış. Dönüp özür dilersem belki huzur bulacakmış. Aman hiçbir şey bulma canıma minnet. Yavrum hiçbir şey bulma canıma minnet.
Deniyor bu çocuk ha.
Yazdığım mektupları teker teker yırtacakmış.
Asker! Ne yapıyorsun orada? Yoksa sigara mı içiyorsun?
Yok komutanım, yakmayacaktım zaten.
Ne? Gene mi sen? Anormal herif. Ne yapıyorsun burada?
Üzerinize afiyet nöbet geçiriyorum komutanım. Ya siz?
Evladım, nöbet geçirilmez, nöbet tutulur. Hem nöbette sigara içilmez. Gencecik adamsın, sağlığına zararlıdır. İçme şunu. <gasps> Kim silah verdi senin eline gene?
Demir çavuş verdi komutanım. Ama saftarik olduğum için mermileri aldı tabii. <laughs>
Aferin, iyi yapmış. Neyse, bir daha nöbette sigara içmek yok. Anlaşıldı mı?
Peki komutanım.
İyi geceler çocuğum.
Size de komutanım. İyi geceler. Pişt. Pişt. Dur! Parolayı söyle.
Parola mı? Hangi parola lan?
Davlumbaz olan.
Tamam işte. Davlumbaz diyoruz.
Aa, aferin lan bildiniz.
Sakın ateş etme, geliyoruz.
Hayret vallahi. <laughs>
Bebe, sana sigara getirdik.
Ana, tam zamanında lan, tebrik ederim. <laughs> Oh, fakat biz burada sigara içemeyiz ki. Binbaşı kızıyor.
Bak hala binbaşı diyor ya.
Vallahi billahi kızıyor oğlum. Adam daha demin tembihledi ya.
Nerede içeceğiz peki?
Bilmiyorum abi, burada içmeyelim de.
O zaman biz de içeride içeriz. Senin Bedri binbaşın oraya da karışacak değil herhalde.
<laughs> Yok, ona bir şey demedi. <laughs>
Oğlum burada duman altı olacağız lan.
Ee nasıl yakacağız sigaraları?
Bende çakmak var, olur mu?
Ver bakayım nerede?
Al bakayım burada.
Komutanım galiba cephanelik havaya uçtu.
Farkındayım.
Allah'ım dayanamayacağım ben artık ya.
Dur lan sakin ol. Fazla bir şey kalmadı zaten.
Dur bir dur. Dur.
Aşçıbaşının selam var beyler.
Yeter artık lan. Yeter lan, bıktım lan ben. Bu ne lan bu?
Dur Ercü oğlum sakin ol dur. Dur bitti sayılır zaten hadi.
Nereye bitti lan? Nereye bitti? Siz ne diyorsunuz lan? Patates
Allah ne yapıyorsun? Ercü! Ercü!
Bıçağı! Bıçağı! Matkap bıçağı! Matkap bıçağı! Lütfen abi sakin ol. Askerliğimizi yakacaksın. Bak biraz önce gördüm binbaşı buralarda dolaşıyor.
Abicim ne askerliği? Sen neden bahsediyorsun? Askerlik diye bir şey yok oğlum. Sen ne diyorsun lan? Oğlum o gezen binbaşı benim babam öpöz babam oğlum. Bak bir korun pekmezin akar bak ha.
Tamam tamam sakin ol Ercü. Sakin
Dokunmayın lan bana. Çekin lan elinizi ayağınızı.
Sakin.
Elinizi ayağınızı çekin lan.
Ercü.
Çek lan sen de. Dokunmayın lan bana. Anam avradım olsun bunu görüyorsunuz değil mi? Bak yemin ediyorum bak kafanıza geçirir öldürürüm bunu ha. Sakın arkamdan gelmeyeceksiniz lan benim, tamam mı lan?
Tamam tamam Ercü sakin ol aslanım da sen nereye gidiyorsun manyak?
Nereye mi gidiyorum? Gel buraya gel. Evet! Anam anam anam. Nereye gideceğim lan manyak? Kendini mi öldürteceğim lan? Tamam. Sakın arkamdan gelme lan. Sakın lan! Sakın lan! Sakın!
Büyük Türk ordusunun kahraman evlatları. Tarih her zaman Türk milletinin ve onun bağrından kopan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en ummadık anlarda bile gerçekleştirdiği parlak zaferleriyle doludur. Bu zaferlerin ardındaki güç, Türk milletinin sarsılmaz maneviyatı ile milli birlik ve beraberlik duygusudur. Bugün onun bir parçası olmaktan gurur duyduğumuz bu yüce millet bizden yeni bir zafer beklemektedir. Büyük Atatürk'ün gençliğe hitabında söylediği gibi bunun için bir tek şeyi bilmemiz yeterlidir. O da muhtaç olduğumuz kudretin damarlarımızdaki asil kanda mevcut olduğu gerçeğidir. Kahraman evlatlarım, yolumuz ve bahtımız açık olsun.
Kenan abi. Ercü. Matkap. Bir cevap verin lan. Kermit. Neredesiniz oğlum ya?
Ne bakınıyorsun hemşerim?
Ee, arkadaşlarımı arıyordum da.
Manyak mısın ne boksun sen? Git yat bir yere hadi.
Bebe?
Ah Kenan abi.
Oh, lan oğlum bu kadar askerin içinde öpme. Tamam tertip bizden o. Allah. Tamam keyfine bak sen.
Arcucan'ı gördün mü?
Gördüm.
Heh. Allah!
Yürü lan yürü.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Ziyarete gelen o arkadaş manitan mıydı?
Biz nişanlıyız. Askerden sonra evleneceğiz.
Hadi ya.
Allah kavuştursun.
Sağ ol. Seni de.
Şşt Tomburus.
Ah Dursun abi.
Bende emanetin var.
Ne emaneti?
Al bakayım şunu. Hadi bakayım. Kazan mübarek olsun.
Sağ ol Dursun abi.
Şşş. Bana bak psiko. Emir gelmeden siperden dışarı fırlamak yok, anlaşıldı mı?
Emredersin çavuşum. Çavuşum.
Ne var?
Şunu bilmeni isterim ki senden çok şey öğrendim.
İnşallah öyledir.
Hakkını helal et Demir abi.
Sen de hakkını helal et abicim. Helal olsun psiko.
Ercü, korkuyor musun lan?
Altıma sıçıyorum oğlum.
Ben de.
Korkmayın oğlum. Ölürsek de vatan için öleceğiz işte. Herkese nasip olmaz bu.
Ulan o da doğru be. En azından bir boka yarayacağız artık.
Aynen öyle. Hadi.
Ya oğlum böyle savaşa mı gidilir ya?
Ateş destek planı hazır komutanım.
Anlaşıldı. Herkes görev yerlerinde mi?
Doğrudur komutanım.
Peki anlaşıldı. Bedri, birazdan başlıyoruz.
Anlaşıldı komutanım.
Şafak sökmek üzere.
Evet. Aynen öyle.
Hani yıllar önce bana bir soru sormuştunuz binbaşım. Hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum binbaşım.
Sakıncası yoksa şimdi cevap vermek istiyorum.
Dinliyorum binbaşım.
Eğer ölmez sağ kalırsak... Evet demek istiyorum binbaşım.
Teşekkür ederim Zehra Hanım.
Çocuklar hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun.
Helal olsun.
Dikkat! Haydi aslanlarım! Hücum!